Ay, bu ses ne ya? Kız büyüksek ne yapıyorsun sabah köründe?
Bizimle bir dakika. Şunu da banayım şöyle bir, bir güzel. Eh, şunu da şöyle bandıydım mı? Oh.
Kız büyüksek yeter şapur şupur sabah sabah kulağımın dibine gitsene aşağıda.
Hadi bizimle hadi. Geç kalacağız çabuk çabuk. E, fırıp döpçümü yedim ben. Hadi bakalım beni okula götürme vakti geldi.
Tamam. Ay, uyandım. Ay bu araçla dün bayağı bir uğraşmıştım. Ay kalmış elimde. Hadi kız büyüksek çabuk çıkalım. Saat kaç?
Bizimle saat on üç on üç otuz bir. Çabuk çıkmamız lazım. Geç kalacağız. Ben bana okulu yaşasın. Çok heyecanlıyım. Bugün çok güzel bir gün. Yaşasın.
Evet kız büyüksek çok güzel. Ee, çantanı nereye koydun? Çantanı al.
Annem çenteciğim gel bakalım buraya. Heh, tamam hadi gidelim Berca abla. Benzin var mı bu arabanın?
Var var benzine. Ay, hadi artık kız büyüksek ya. Vallahi gitmeyeceğim bak.
Tamam tamam Berca abla hadi let's go. Şu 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 şu. Ben anaokulu. Allah'ım çok heyecanlı. Bugün çok güzel bir gün olacak. Yaşasın.
Evet çok güzel bir gün olacak. Ay, hmm, geldik şurası değil mi? Ay yanlış yön. Kız büyüksek sakin ol. Tamam geldik geldik. Motoruma bir şeyler oldu. Şöyle koşayım bakalım. Heh, kız büyüksek yavaş olsana. Oo, <gasps> ne kadar güzel bir okulmuş burası.
Hey Berca abla çok güzel baksana. Hoş geldiniz. Gelin bakalım içeriye.
Tamam geliyoruz bakalım Banban. Merhaba.
O yavaş velilere izin yok. Sadece çocuklar gelebilir. <laughs> Hadi Berca abla o zaman görüşürüz sana. Bay bay canım benim. Ee, bir hafta sonra beni almaya gelirsin.
Bir hafta sonra değil akşam almaya geleceğim kız büyüksek.
O sorun değil. Hadi git bakalım.
O, ne yaptı o? Elektrik yok mu? Tamam gidiyorum. Allah Allah ne kadar değişik bir yer. Banban anaokulu. Şuradaki uğur böceği ne kadar güzelmiş. Bir de kalp yapmışlar. Neyse eve gidelim bakalım. Hey, telefonum mu çalıyor ya? Ha? Ay dışarıda uyuyakalmışım. Hii, ne? Saat gecenin üçü mü? Nasıl? Gecenin üçü gerçekten de. Kim arıyor beni? Peri Perisin. Ay, alo. Efendim. Ay, efendim Peri Peri. Ay, ama uykum var. Biraz da oturayım bari.
Ana Berca yardımına ihtiyacım var. Çabuk gel.
Ha? Beri? Allah Allah. Bir şeyler oluyor ama. Ay kız Bekse'yi hemen almaya gitmem lazım. Gecenin üçünde kız Beksek geldi mi ki eve? Kız Beksek! Kız Beksek! Kız Beksek nasıl gelsin? Yolları ezbere mi biliyor sanki? Anaokuluna gidiyor daha küçücük çocuk. Neyse koş koş koş. Hemen şöyle sürelim bakalım anaokuluna. İnşallah anaokulunda bugün uyutmuşlardır onu yani. Yataklı diye biliyorum. Yataklarının olması lazım. Odanın olması lazım ama. Girelim koş koş koş. Heh, girelim bakalım anaokuluna. Birisi var mı? Merhaba. Gecenin üçünde de ses yapmayayım. Çocuklar vardır belki. Heh, şu kapı açık. Burada birisi var mı? Bu ne? Aa, çocukların uyku odası. Pembe yatak var, mavi yatak var, yeşil yatak var. E bu çocuklar nerede?
Başka bir oda daha var herhalde. Şöyle gideyim bakayım. Burası neresi? Yo, burası da yemekhane. Ay kız bebek Sonic'in sevdiği Fruit Loops'tan var bir sürü. Neyse şöyle şurayı kapayım. Ne var başka? Oyuncak yeri var. Şu kapıyı kapayım da içeriye kimse girmesin. Acaba burada bir şey var mı? Bu odaya bakayım. Bu odada kutular var. Anam ne kadar güzel bir şey bu. Neydi bunun adı? Leylek miydi? Neydi bunun adı ya? Biliyorum bunun adını. Hmm, dilimin ucunda. Neyse arkadaşlar yorumlara yazar herhalde. Buralarda bir şey var mı? Burada da yok. Burada da yok. Ee, bunlar ne işe yarıyor? Anlamadım ki ben. Burada da tehlikeli bir yer var. Aa, bu ne? Bu ne ki böyle? Hiç anlamadım. Neyse ben buradan çıkayım en iyisi. Bakayım buralarda bir şey var mı? Bir dakika, kız bebek seni aramaya geldim ben. Ay çok güzel. De birazcık korkunç sanki bunlar. Aa, bu leylek buna benziyor. Neydi bunun adı, neydi? Ha, flamingo. Hii, aynısı. Vallahi aynısı, çok benziyor. Kız bebek Sonic nerede acaba? Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic. He? O ses ne be? Aa, ağlayan çocuk sesi. Dur bakayım. Şurada bir çocuk sesi duydum sanki. Çocuk. Hii, çocuk iyi misin? Karton kedi çocuk. Dur ağlama.
Abla bana lütfen zarar verme.
Yok yok, zarar vermeyeceğim sana. Ne oldu bu okulda, anlat bakalım. Kız bebek Sonic'i gördün mü? Ben de onu arıyorum da burada.
Abla herkes o delikte. Bir şey söylersen beni de götürecekler deliğe.
Tamam dur bekle. O delik nerede peki?
O, o asansörün orada. O kötü bir tane oda var ya, kutuların orada, orada.
Tamam dur dur. Bekle sen burada, tamam ben seni kurtaracağım, söz veriyorum. Hmm, şimdi kutuların olduğu oda ne taraf? Bu taraf. Hii, bu ne be? Banban, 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 banban. Gördüm seni banban, dur. Banban. Kapıyı niye kapadın? Banban. E, bu iyi bir öğretmen değil miydi? Bu ne? Berca abla yardım et. Ne? Herkes aşağıda. Bir dakika ya banban. Banban. E banban gitti. Bu ne ki, asansör mü bu? Bastım bakalım. E anam ay bir şey oluyor. Ay zıplıyorum, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ha, asansörmüş. Korktum ya. Tamam şöyle geçelim bakalım. beş çarpı beş yirmi beş. Geç bakalım. iki kere iki dört. Buradan geç. on beş kere dört. Ee, kaç oluyor? on dokuz. Buradan da geç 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 geç. kırk beş burası da. Ee, kırk beş değil mi? Ha, otuz eksi on beşmiş. on beş kalıyor. yirmi ikiden beş çıkınca da kaç kalıyor? on yedi. Hop tamam. on beş artı on sekiz de otuz üç yapıyor. on kere beş de yüz mü yapıyordu? Yok, kaç yapıyordu? on kere beş. Ha? Bir şey oldu. Vallahi bir şey oldu. Bir kapı sesi duydum burada bir yerde. Vallahi bir kapı sesi duydum ama neyse. elli, yüz, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. elli mi yapıyor? Ha, elli yapıyormuş arkadaşlar. Buradan da geçtik. yirmi eksi dört, on altı. Yalnız ben kapı sesi duyuyorum sanki.
Berca abla.
Ha? Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic. Vallahi dedim yirmi eksi dört. Ya ben bunları yaptım ki zaten. E buraya bu, buraya ne oldu? Bitti burası. E ya ne oluyor?
Berca abla, Berca abla.
Kız bebek Sonic. Duyuyorum burada bir yerde bir şey olmalı. Bir şey var. Aa vallahi var. <gasps> Kız bebek Sonic iyi misiniz?
Berca abla ya kurtar bizi, kurtar, çıkamıyoruz buradan, kaldık burada çocuklarla. Banban bizi buraya kilitledi.
Banban mı? Vay be, Banban'dan hiç beklemezdim.
Bala bala bala. Ya çekilsene. Allah Allah kardeşim iyi misin sen?
<laughs> Kız bebek Sonic hadi çabukları da kurtar. Ay çocukları da kurtar ve gel. <gasps> Kız bebek Sonic banban geliyor. Kız bebek Sonic çabuk saklan. on altı. Gel kız bebek Sonic saklan buraya çabuk.
Annem Berca abla seni gördü, sinirlenecek.
Dur dur bekle. Gitmesini bekleyeceğiz ve öyle kaçacağız buradan.
Tamam Berca abla inşallah gelmez.
Yok yok gider diye düşünüyorum. Ses yapmayın tamam mı? Ağlama kız bebek Sonic, sus da gitsin.
Tamam Berca abla. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Akıllı durun he, yoksa sizi gebertirim. Hadi bakalım ayağınızı denk alın çocuklar.
Tamam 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 banban.
Abla lütfen yardım et bize.
Tamam çocuklar sessiz olun. Benim iyi ki fark etmedi. Yoksa başımız belaya girerdi. Bakayım gitmiş mi, şöyle sessiz sessiz bakacağım. Heh tamam gitmiş. Hadi bakalım çocuklar çabuk gelin çıkıyoruz buradan. Oo silahını da buraya bırakmış. Tamam bismillahirrahmanirrahim. İnşallah buradan bir yerden çıkmaz. Tamamdır çabuk kaçın. <gasps> Asansör yok mu? Eyvah nasıl çıkacağız? Oo süper. Kız bebek çabuk. Çocukları bindir. Tamam çocuklar çıkar herhalde.
Berca abla boş ver çocuklar çıkar ya hadi çabuk.
Çabuk çabuk koş kız bebek. Çabuk çıkalım buradan. Çocuklar çıkar değil mi kız bebek? Ay şurada bir çocuğa söz vermişim. Onu kucağıma almadan asla çıkmam. Gel bakalım karton kedi çocuk. Şimdi seni götürüyorum buradan. Sonunda oh be. Tamamdır. Şimdi diğer çocukları da polise şikayet edip hemen buradan kurtarmamız lazım. <gasps> Kız bebek kaç. Saklan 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 saklan. Babam motorumu almış. Arkadaşlar gördünüz mü? Nereye gidiyor motorumu almış? Bu tarafa mı gitti? Eee kayboldu.
Berca abla buradan çat diye tarafa gitti.
Neyse kız bebek gel eve doğru gidelim de şimdi karakola gider bu banbanı anaokulunu şikayet ederiz tamam mı?
Tamam Berca abla çabuk çabuk. Anne ama hani burayı herkes övüyordu, güzel bir anaokuluydu burası. Hani banban iyi bir insandı.
Evet zaten öyleydi ama bilmiyorum anlamadım ben de.
<laughs> Abla ne olursun bana iyi davran tamam mı?
Yok yok çocuk karton kedi çocuk bir şey yok. Gel bakalım kız bebek Angela'lara geçelim bari. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Hemen polise haber vereceğiz. Koş kız bebek. Angela merhaba gelebilir miyiz?
Oo tabii ki de. Böyle Berca abla.
Merhaba Tom, merhaba Angela.
Merhaba Berca abla. Ne oldu böyle?
Yok bir şey ya. Hmm, birazdan anlatacağım. Ben hemen bir karakolu arayıp geliyorum. Şurada arayayım da. Arkadaşlar ben burada karakolu ararken sizler lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.